Canavan dünyada oldukça ender görülen bir hastalık. Canavan hastaları vücutlarının neredeyse %90'ını kullanamıyor. 4 yaşındaki Sarp da bu hastalardan biri ancak annesi hastalıkla yaşamayı öğrenmiş. Şimdi bu ender hastalıkla yaşayan başka çocuklar için mücadele veriyor.
Böyle şeyler olması gerekiyor.
Sarp henüz 4 yaşında, canavan hastası. Günde 17 ilaç kullanıyor. Sarp hastalığı yüzünden yürüyemiyor, konuşamıyor, boynunu dik tutamıyor. Özel bakıma muhtaç.
Çok güzel söyledi.
Bünyesi çok hassas olduğu için şu ana kadar 24 kez zatürre geçirmiş. Solunum için özel bir cihaza ihtiyacı var. Sarp midesinden besleniyor.
Tablet ilaç aslında o.
Ezmek gerekiyor.
Onu ilaç.
Aile uzunca bir uğraştan sonra uluslararası fonların da desteğiyle Sarp için gerekli cihazları temin edebildi. Saraçoğlu ailesi Sarp'ın hastalığıyla yaşamayı öğrenmiş. Sarp'ın Umudu adlı bir dernek ve internet sitesi kurmuşlar. Amaç bu nadir hastalıkla yaşayan çocuklara destek olmak.
Tutar mısın kardeşim?
Dernek çocukların tıbbi bakımını, tedavilerini, yurt dışı cihaz teminlerini, ihtiyaçlarını giderebilmeleri için mevzuatta ne tür şeyler yapılarak omuz omuza nasıl çalışabiliriz'i düşünüyoruz.
Dernek şu an 17 ağır engelli çocuk için devrede. Anne Bihter Hanım devletten fizyoterapi için destek istiyor.
Bu bebeklerin aslında tabii en çok alması gereken şey de fizyoterapidir. Fizyoterapi de maalesef ülkemizde engelli bebeklere, engelli insanlara haftada 2 saat uygun görülmektedir. Avrupa'da, Amerika'da bu saatler haftada 52 saate kadar çıkmaktadır.
28 Şubat Dünya Ender Hastalıklar Günü. Bihter Hanım ender hastalıklı çocuklar için sokakta olacak. Amacı ağır engelli çocuklar için farkındalık yaratmak.
Engellileri görünce böyle bir bilinç vardır ya bizim insanımızda. Çok tatlıymış ama Allah korusun, Allah vermesin diye kafamızı çevirmek. Bunu yapmamalarını sağlamak. Yakamıza mavi kurdele takarak ve o gün mavi bir pantolon giyerek, bu kot pantolon olabilir, bu mesajı vereceğiz.